Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir uygulama tanıtacağım. Ama arkadaşlar bu uygulamayı YouTube'dan tanıtmayacağım. Instagram adresimden tanıtacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bazı içerikleri burada paylaşamıyorum. Geçenlerde bir uygulama paylaşmıştım. O uygulama Instagram'dan çok kişi beni takip ederek ulaşabildi. Sizlerden ricam arkadaşlar, öncelikle Telegram grubundan katılabilirsiniz. Ya da Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Burada zaten ben Telegram ve Instagram linklerini veriyorum arkadaşlar. Linklere tıklayarak direkt ulaşabilirsiniz. Tanıtacağım uygulamayı ben çok öncesinde tanıtmıştım. Efsane bir uygulama arkadaşlar ama Apple Store'dan kaldırılmıştı. Tekrar indiremiyorduk. Çünkü Apple Store'dan kaldırıldığı zaman uygulama ana ekranınızda duruyorsa Apple Store'dan kaldırılsa bile kullanabiliyordunuz. Sildiniz ya da işte cihazınızı değiştirdiğinizde tekrar uygulamayı indiremiyordunuz. Neydi bu uygulama arkadaşlar? İşte bütün içeriklerin olduğu bir platform. Yani ben şimdi burada ismini veremiyorum arkadaşlar, YouTube'da problem olmasın diye. Kısacası gece gece video çekmek zorunda kaldım. Bildirim açan arkadaşlar haklarını helal etsin. Bildirim gelip uyandırdığım insanlar olursa. İçerik güzel arkadaşlar. Bir 5-10 dakikaya inşallah Instagram hesabıma yükleyeceğim. Instagram hesabımda da Göktuğ Oğuz diye de aratabilirsiniz. Ya da aşağıdaki linklerden direkt ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Takip etmediğiniz sürece videoya ulaşamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bazı linkleri bıraktığımda ulaşamayabiliyorsunuz. Yani Instagram linklere ulaşamayabiliyor. Instagram'dan mesaj atabilirsiniz ya da Telegram'dan mesaj atarsanız uygulamanın linkini sizlere direkt verebilirim arkadaşlar. Tekrardan kusura bakmayın. Acil bir video. Çünkü kaldırılmadan tekrar indirmenizi istediğim için bir video yapmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.